Arkadaşlar merhaba. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün size kalça kırıklarını anlatmaya çalışacağım. Kalça kırıkları ortopedinin büyük kemik kırıklarından çok önemli bir yer teşkil eden kırıklar. Neden önemli? Çünkü bazı durumlarda acil müdahale etmek lazım. Çoğu durumda da hastaneye yatmayı gerektiren kırıklar. Kalça kırıkları aslında her yaşta olabilir ama çoğunlukla ileri yaşta oluyor. Neden? Çünkü ileri yaşta osteoporoz dediğimiz kemik erimesi maalesef başımızın belası. Osteoporoz şöyle kısaca bir açıklayayım size. kırk yaşından sonra hepimizin kemik yoğunluğunda bir azalma oluyor. Bu hem mineral olarak bir azalma hem de kolajen yapısı dediğimiz kemiğin iç yapısında bir azalma oluyor. Bu kolajen üretimi azaldığı için vücutta kırk yaşından sonra ortalama yüzde bir kemik yoğunluğunda, kemik kütlesinde kayıp yaşıyoruz. Bayanlarda menopoz dönemi de söz konusu olduğu için bu maalesef daha hızlı oluyor. İleriki yaşlarda da kemik erimesine bağlı olan risk açısından kalça kırıkları çok önemli bir yer teşkil eder. Çok ilerlemiş durumlarda basit düşmelerle, hatta kendi tecrübemden anlatayım, arabanın bir tümsekten geçmesine bağlı minibüste ya da arabada sadece koltukta zıplamayla oluşabilecek kalça kırıkları bile olabilir. Bu yüzden özellikle ileriki yaşlarda annemiz, babamız, babaanne, anneanne her kim olursa mutlaka bir bebeğe bakar gibi gözümüzün bebeği gibi bakmamız lazım. Neden? Çünkü ev içerisinde dikkat edilmeyen ufak kazalarla maalesef kalça kırıkları söz konusu olabilir. Peki kalça kırığı olduğu zaman ne oldu? Çok mu kötü? Çok kötü değil ama kötü. Çünkü kalça kırığı olduğunda kanama çok olacaktır. Bir. İkincisi ameliyat olma ihtimali yüksek. O yüzden hastaneye yatmak lazım. Yani kalça kırığı düşündüğümüz durumlar nedir? Allah korusun ama düştük. Düştükten sonra şiddetli ağrımız oldu ve ayağa kalkıp üzerine basamıyoruz. Bu durumda yüz on ikiyi aramamız lazım. Ambulans çağırmamız lazım. Çünkü basamıyorsak üzerine zorlamanın bir esprisi yok. İş daha kötü bir hale gelebilir. Eğer kalça kırığı varsa ne yapacağız? Kalça kırığı şöyle söyleyeyim size. İleri yaşta daha sık görüyoruz dedim. elli beş yaş ortalama bir sınır bunun için. elli beş yaşın altında, yani genç diye tabir edebileceğimiz orta yaş genç hastalarda olan kalça kırıklarında kemiği korumak önemli. Ne demek kemiği korumak? Şimdi bakın bu sol kalça kemiği, leğen kemiği ile eklem yaptığı bölge burası. Genelde kırıkları şu bölgede görüyoruz ya da şu bölgede görüyoruz. Yani bakın burası bir boyun gibi. Bu boyun bölgesinde görüyoruz. Bu boyun bölgesinde kalça kırığı varsa genç hastalarda bu durum acil. Hem de nasıl acil? Şöyle acil. sekiz saat içerisinde ameliyat etmemiz lazım. Çünkü bu bölge eklem kapsülü içerisinde kaldığı için eklem kapsülü içerisinde kalan bölgeyi hemen sabitlemezsek iyileşmesi çok problemli oluyor. O yüzden dediğim gibi kalça kırığı düşünülen durumlarda aklımıza geldiği anda hemen acil yardım almamız lazım. Bu bölgedeki olan kırıklar bizim ortopedide sık kullandığımız bir çeşit vidalama sistemiyle sabitlenir ve dediğim gibi hızlı olmak gerekir. Neden? Çünkü eğer hızlı olmasak iyileşme potansiyeli maalesef çok düşüyor. sekiz saat, on iki saat, on altı saat hatta bir gün eğer geçerse artık Buradaki kırığı iyileştirme şansımız yok. İyileştiremezsek de o zaman bu yolun sonu maalesef protez yapmaya çıkıyor. Yani orijinal kemiğimizi kaybetmiş oluyoruz. O yüzden genç hastalarda dikkat. Peki elli beş yaşın üstünde durum olursa ne olacak? Eğer elli beş yaşın üstünde kırık bu bahsettiğim boyun bölgesindeyse o zaman protez direkt düşünüyoruz. Neden? Çünkü bu bölgeye elli beş yaşın üzerinde acil yapsak bile iyileşme potansiyeli çok çok düşük. O yüzden bu kemiğin baş kısmından vazgeçip bu bölgeyi yerine protez koyarak kullanıyoruz. Protezlerin şu anda on beş ila yirmi beş senelik çalışmalardaki sağ kalımı, yani protezin fonksiyon görünmesi, işlev görmesi, sağlam kalması yüzde doksan altı doksan dokuz oranlarında, gayet başarılı yani. Dolayısıyla böyle bir durumda protez yapmak elli beş yaş üstüne daha mantıklı. O protezin ne çeşit bir protez olacağı hastanın yaşına, aktivitesine, yani kırık olmadan önceki aktivitesine bağlı. Ama buradaki temel olay şu: hastayı, kişiyi hepimizin yakını olabilir, yatağa bağımlı kalmasın. Yani daha önceden beyin kanaması geçirmiş olabilir, yüksek tansiyon olabilir, şeker hastalığı olabilir. Ne olursa olsun kalça kırıkları bizim için yarı acil. Yani bir an önce hastayı ayağa kaldırmamız lazım, ameliyat etmemiz lazım. Ama tabii ki bir an önce derken elektif koşullarda, yani hastanın genel durumunu sabitleyip o şekilde ameliyata alıyoruz. Yani tansiyonu mümkünse kontrol altına alınıyor, kan şeker seviyesi iki yüzün altına çekiliyor. Başka daha önemli risk faktörleri, özellikle kalple ala-, alakalı risk faktörleri varsa onlar normale, olabildiğince normale, yani stabilizasyon dediğimiz kontrol altına alınıp o şekilde ameliyata giriyoruz. Ameliyatları artık çok hızlı yapabiliyoruz. Teknikler çok ilerledi. Yani ortalama bir yarım protez, e, yarım saat içerisinde rahatlıkla yapılır. Tam protez bir bir buçuk saat arasında rahatlıkla yapılır. Ertesi gün ayağa kalkabiliyoruz. Zaten erken hareket pıhtı atmasına engel olma açısından da önemli. Bizim klasik büyük kemik kırıklarında kullandığımız antiembolik çoraplar, gerekirse vasküler pumplar, bunlar hepsi standart olarak kullanıyoruz. E, pıhtı atmasına engel olmak için. Çünkü bu da bir komplikasyon kalça kırıklarında. Ama e, bu kırığı ameliyat etmeyelim, işte yatakta iyileştirelim çok söz konusu değil. Ancak ve ancak maalesef başka hastalıklardan dolayı eğer beklenen ömür süresi çok kısaysa, üzücü bir durumda olsa o zaman ameliyat yapmak bir seçenek olmayabilir. Ama diğer durumlarda koşullar ne olursa olsun hayata kaldığımız yerden devam etmemiz lazım. Ayakta durmak, yürümek çok önemli. O yüzden yeniden yürüyen bir insan haline getirebilmemiz lazım. Sadece kalça açısından düşünmeyelim. Bunu akciğer, kalp sağlığı açısından çok önemli. Belli bir eforu sarf etmemiz lazım ki kaldığımız yerden hayata devam edelim. Hepinize uzun ve sağlıklı bir ömür dilerim. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.